Nvidia bilançosu kapıda. Kemerleri bağlayın çünkü piyasa bilanço sonrası hissede %6'dan fazla bir hareket bekliyor. Peki bu roket hangi yöne gidecek? İkinci çeyrek rakamlarını unutun. Herkes zaten 46 milyar dolar gibi çılgın bir gelir bekliyor. Asıl olay bu değil. Piyasanın gözü tek bir soruda. Peki gelecek 3 ayda ne yapacaksınız? Analistlerin 3. çeyrek için fısıldadığı rakam ne mi? 52 milyar dolar. Bu sadece 3 ayda 6 milyar dolarlık bir artış demek. Peki bu talep nereden geliyor? Microsoft, Google, Amazon, teknoloji devleri yapay zeka için yüzlerce milyar dolarlık harcama sözü verdi. Ve bu paranın adresi belli. Nvidia'nın sorunu ne kadar satacağı değil, ne kadar üretebildiği. Rakipler ne yapıyor diye mi sordunuz? Hangi rakipler? Nvidia'nın tek bir çeyrekteki geliri en yakın iki rakibinin toplam gelirinin 10 katından fazla. Bu bir yarış değil, bu başka bir lig. Ama beklentiler o kadar yüksek ki en ufak bir tökezlemeye yer yok. Peki sizce ne olacak? Roket mi yoksa gerçeklerle yüzleşme mi? Yorumlarda tahminini yaz. Yatırım tavsiyesi değildir.